Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şerbetini tam çeken yumuşacık nefis bir revani tarifi hazırladım. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak tatlımın şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Tencereye dört su bardağı toz şekeri alıyorum. Aynı ölçüde dört su bardağı su ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Son olarak içerisine küçük bir parça limon ekliyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şerbetimi yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Tarifimde şerbetimi soğuk, tatlımı sıcak olarak kullanacağım. O yüzden ilk olarak şerbetimi hazırlıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getiriyorum. on beş dakika boyunca kaynatma işlemine devam ediyorum. on beş dakikanın sonunda şerbetim kaynadı ve kıvamını aldı. Soğuması için ayrı bir kaba alıyorum. Diğer bir taraftan hemen tatlımın hamurunu hazırlıyorum. Fırınımı yüz seksen derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Tatlımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Fırınınızı en az bir on dakika öncesinde açın ve ısıtın. Tarifim için yirmi yediye kırk santim ölçüsüne dikdörtgen borcam kullanıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı oda sıcaklığındaki tereyağını aldım ve fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Güzelce yağladığım borcamı şimdi kenara alıyorum. Çırpma kabına bir çay bardağı toz şekeri alıyorum. Üzerine dört adet oda sıcaklığındaki yumurtayı alarak mikserin yüksek devrinde yaklaşık üç dakika boyunca çırpıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun açıklama bölümüne de ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Yumurta ve şekeri iyice çırparak köpürttüm. Şimdi içerisine bir su bardağı süt ekliyorum. Sonrasında da bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri çırpıp köpürttükten sonra mikseri olabildiğince az kullanacağız. Şöyle bir karıştırmak yeterli olacak. Daha sonra içerisine bir su bardağı irmik ekliyorum. Şimdi bir su bardağı unu eleyerek içerisine ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. Tüm kuru malzemeleri de eleyerek ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. Harcımızın oldukça akışkan olması gerekiyor. Böylelikle şerbetini güzelce çekecek. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırparak karışımımı hazırladım. Son olarak içerisine bir adet limonun kabuğunu rendeliyorum. Sadece limonun kabuğunu rendeleyin, iç kısmını rendelememeye özen gösterin lütfen. Aksi halde tatlınız acı olur. Limon kabuğunu da rendeledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Kıvamının ne kadar akışkan olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi hazırladığım karışımın tamamını yağladığım borcama aktarıyorum. Çırpma kabını iyice sıyırıyorum. Son olarak borcamın her yerini eşitliyorum ve de hazırladığım borcamı önceden ısıttığım yüz seksen derecelik altı üst fanlara koyarak pişiriyorum. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğim.
otuz beş dakikanın sonunda pişen tatlımı fırından çıkartıyorum. beş dakika ilk sıcaklığının gitmesi için beklettim. Şimdi sıcak tatlımın üzerine soğuk şerbetimi döküyorum. Bu aşamada şerbetin tamamını dökebilirsiniz. Kısa sürede ne kadar güzel çektiğini görebilirsiniz. Şerbetini döktükten sonra en az iki saat boyunca dinlendiriyoruz. Süre sonunda keserek servis edebilirsiniz. Videomun başında da söylediğim gibi tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tatlımı süslemek için kaymak ve parça antep fıstığı kullanıyorum. Tabii ki sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir revani tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.